Evet, menemenimiz artık servise hazır. Ee, size tavsiye etmek istediğim son bir şey var. Ee, o da şu ki e, ekmek menemenin yanında mutlaka size tavsiye ediyorum. Şöyle göstereyim ekmek. Ee, bir başka tarif edilmeden de pişirilebilir pratik yemek tarifi gösterisinde belki görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Ee, yayında kaldığınız için. Ee, çok çok teşekkürler. Sağ olun. Şöyle selam da vereyim o zaman. Gelin bir dakika. <laughs> Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Hiç böyle bir şey deneyimlememiştim daha önce. Ee... <laughs> Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Alkışları duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun. Ee, aa, <laughs> komşuları duydum. Ee, sağ olun. Benim için inanılmaz bir deneyim oldu. Ee, normalde e, oyunun sonunda menemeni ikram ediyorum e, seyirciye. Çok teşekkür <laughs> ederim. Sağ olun. Ee, ama şimdi size ikram edemeyeceğim.